Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda satın almış olduğum Casio saatimle alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle Casio saati neden satın aldım? Neden başka bir marka tercih etmedim? Ve akıllı bileklik kullanıcısı olarak neden Casio saate geçtim? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Mi Band kullanıcısıydım. Yani Mi Band 2, Mi Band 4, Mi Band 6 ve Mi Band 8'i almak üzereyken 6'yı da aldım, kullandım. Ancak 8'i ve 9'u alacakken onları almadım ve Casio saate dönüş yaptım. Şimdi akıllı bileklikler teknolojik birer alet. Yani aslında bir saat değil onlar. Akıllı cihaz, akıllı bileklik adı üstünde. Peki neden onlardan bırakıp da Casio saate geçtim? Arkadaşlar o akıllı bilekliklerin şöyle özellikleri var. Yani tamam, size hava durumunu bildiriyor. Adım attığınız sayıyı bildiriyor. Nabız ölçüyor vesaire. Ancak günün sonunda bunlar şarj ihtiyacı var. Yani 5-6 günde bir şarja takmak gerçekten sıkıcı bir hal almıştı. Ve kordonları senede bir gerçekten kordonları yıpranıyordu ve değiştirmek zorunda kalıyordum. Yani kopma sorunu yaşıyordum. Deri kordonda taktım. Ondan sonra kendi silikon kayışında kullandım. Yeniden silikon kayışta aldım. Ondan sonra metal şekilde de kullandım. Ondan da pek randıman alamadım. Çünkü metalleri de kalitesiz oluyordu maalesef. Kalitelisini bulmak mümkün olmuyordu. Ve daha önemlisini söyleyeceğim arkadaşlar. Her yıl yeni model çıktığı için 2 yıl sonra otomatik olarak adeta bir çöp oluyordu. Ve şarj ihtiyacı 3 güne falan düşmeye başlıyordu. Bundan dolayı arkadaşlar akıllı bileklik fikrinden vazgeçtim ve gerçek bir saat almak için Casio'yu tercih ettim. Casio ikonik bir marka. Yani bizim çocukluğumuzdan beri babalarımızın da kullandığı bir saat markası aynı zamanda. Bazılarının dedesi bile kullanmıştır Casio markayı. Uzun ömürlü, kaliteli, prestij sahibi bir marka. Ve Japon üretimi. Japon teknolojisi var yani içerisinde. Dayanıklılık. Arabada Toyota neyse saatte de Casio odur. Peki biz Türkiye'den Casio saati nasıl satın alacağız? Saatin incelemesine geçmeden önce biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle malzeme arkadaşlar Zaten gördüğünüz gibi kaliteli, dokunuşu böyle sert değil, yumuşak, yumuşağımsı tatlı bir metal yani kullanılmış. Kesinlikle kaliteli. Bu saatin sesi ise arkadaşlar şu şekilde, bu modeli ekleyeceğim. Bu modeli kolumda da fotoğrafını videonun sonunda ekleyeceğim. Çok kaliteli ve prestijli bir saat. Onu söylemek istiyorum. Tam bir beyefendi saati. Zarif, güzel bir saat. Peki şu şekil, şu açıdan da gösterelim. Siyahı oldukça koyu bir renkte. Videoda renk yanılması olmasın. Çok güzel bir renk. Saatin sesi kulağınıza yaklaştırırsanız çok az duyuluyor. Onun dışında kesinlikle rahatsız edici bir sesi yok. Şurada mesela içerisinde de Casio ve Japon yazıyor arkadaşlar. Gösterebilirsem bir açıdan şu şekilde. Siz videoyu durdurup da görünen yerde, evet şimdi gözüküyor Japon yazısı vesaire. Şurada da Casio yazıyor yine aynı şekilde. Yani bütün malzemeler bunda ultra kaliteli, güzel. Bu öyle çok uçuk kaçık pahalı bir saat değil. Zaten saat dediğiniz mi arkadaşlar? Yani günümüzde 800'den başlıyor diyelim. Yani Casio'nun en basit modelleri. Yani tutup 300-400 liraya kesinlikle Çin malı o Temu'larda birkaç dolara satılan saatlerden almayın. Böyle bir saat alın arkadaşlar. Casio markasını neden tercih ettiğimi anlatacağım. Biraz sonra incelemeye geçeceğim ve nereden aldığımı, nasıl aldığımı anlatacağım. Water resistance dediği arkadaşlar, yani banyo ve denize kesinlikle uyumlu değil. Sadece el yüz yıkarken, abdestinizi alırken kullanabileceğiniz bir saat. Şimdi kutusunu göstermek istiyorum. Evet, kutusu kendisi bu şekilde. Peki kutusunu açtığımızda arkadaşlar böyle bir sünger karşılıyor bizi. İçerisinde birkaç sünger daha var, korunaklı olsun diye koymuşlar. Bu da poşeti. Bu da ayrı bir sünger. Ve evet, gelelim saatimizin kimliğine. Şimdi bu nedir? Saatin metal bir parçası arkadaşlar. Tabii ki kordonu koluma büyük geldiği için bunu küçülttürdüm. Kendiniz yapmaya uğraşmayın. İnternette yapan videolar var. Sanki basitmiş gibi gözüküyor ama anlatıldığı kadar da basit değil. El becerisi yüksek arkadaşlar belki yapabilir ama yaparken saati çizme durumu vesaire olumsuz durumlar yaşanabilir. Kaliteli bir saatçide, emin olduğunuz, güvendiğiniz bir saatçide, ben Kastamonu'da Casio bayine yaptırdım. Arkadaşlar sadece 30 TL aldı. Yani 2024 Aralık ayından bahsediyoruz, bedava. 50 lira isteyen, 100 lira isteyen olacaktır ama gerçekten esnaf gözü toksa, yani müşteri kazanmak için bu zaten inanın 3 dakikada yaptı yani. 3 dakikada 30 TL.
Yani 50 TL istese de olabilirdi ama daha da fazla gerçekten isteyen çıkarsa onları da yaptırmayın. Bu şekilde çok uyguna bir kordon küçülttürmesi yaptım. İki bakla bir taraftan, bir bakla bir taraftan aldırdım. Tam koluma göre oldu. Şu ortadaki mekanizmayı da biraz daha dedi ben geriye alacağım. Hani kısalmaya yönelik dedi. Az bir payı var onun dedi. Onu da o şekilde küçülttü. Bu şekilde 3 baklayla meseleyi tamamladık. Peki bu saat Casio'nun işte kutusu vesaire hepsi burada. Nereden alacağız biz bu saati sorusuna gelirsek. Arkadaşlar Ersa Saat. Bu Casio'nun Türkiye distribütörü. Yani nasıl Volkswagen'in distribütörü Doğuş Otomotiv'se aynı onun gibi Casio'nun Japon orijinal Casio'nun da distribütörü Ersa Saat. Kesinlikle Ersa Saat garantili ve güvenceli olacak alacağınız. Öyle olması lazım. Öyle olmazsa sahte olma ihtimali yüksek. Casio bayine de sordum yani dış görünüşü aynı, bunun sahteliği nerede filan, mesela sahte bir Casio ile arasındaki fark nedir, nasıl anlarız? Dedi ki onun iç mekanizmasını dediler sahte yaparlar genellikle. Dış kalitesinden pek anlamak mümkün değil. Yazılarında aynı olur. Ama Ersa Saat güvencesiyle alırsanız distribütördür. %100 orijinal olur. İç mekanizması da orijinal olur. Uzun ömürlü olur. Pekala. Şurada Casio etiketi var arkadaşlar. Burada Ersa Saat'in seri numarası yazıyor. Yani ürünün kimliği. Bunu Ersa Saat'in kendi sitesine gireceksiniz ve orada garantiyi aktifleştireceksiniz. Aynı zamanda ürün doğrulaması yazacaksınız. Oraya abidik gübidik bir seri numarası girerseniz kesinlikle kabul etmez. Her saatin kendi seri numarası var ve onlar sistemlerinde kayıtlı. Siz oraya girdiğinizde garantiyi başlatıyor. Fatura bilgileriyle beraber girmenizi istiyor. Ve başladığı anda 2 yıl saatinizin garantisi başlıyor ve orijinal olduğuna da emin olabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bunu Hepsiburada üzerinden aldım. Hepsiburada da bir sürü satıcı var. Ancak ben Hepsiburada'nın resmi satıcısı, yani Hepsiburada satıcısını tercih ettim. Biliyorsunuz daha güvenli olduğu için. Ve bu şekilde saatimi Ersa Saat sitesinde garanti 10 diye aktif ettim. Böyle bir sistemleri var. Bunu da beğendim. Gayet güzel. Emin olmanız açısından rahat. Yani buraya koydukları bir garanti kağıdı, kaşe, imza vesaire çok bir şey ifade etmiyor. Ama şu saate iliştirilen etiket saatle birlikte Ersa Saat'in de kendi sitesine bunu güvenceli bir şekilde garantileyip onaylatmanız, işte bu gerçek güvenceyi veriyor size.
Bu bilgiyi de vermiş olayım. Fiyat olarak ne fiyata aldım arkadaşlar? Ben taksitle aldım. 1200 TL'ye geldi. Güncel olarak değeri budur. Yani daha gösterişli saatler var. Ancak ben bu saati tercih ettim. Çünkü benim gösterişe ihtiyacım yok. Ben ürünün işine odaklıyım. Yani vazifesini en güzel şekilde gördüğüne inanıyorum. Uzun ömürlü olacağına inanıyorum. Bir de alacağınız diğer Casio dışında bir sürü marka var. Mesela Seiko da Japon'dur. O da çok kalitelidir. Birkaç marka daha var böyle ünlü. Onun dışındakiler isim vermek istemiyorum. Yani ikinci elde de bir değeri yok. Mesela bu saat efsanedir. Bunun ikinci elde bir değeri vardır. Seneye Casio modelinin başka birisini alırsınız. Bunu satmak istersiniz. İkinci elde bir karşılık görür. Bunun sıfırının fiyatı artınca ikinci elinin de değeri artar. Ancak saatçiden aldığınız sıradan bir marka ya da sokak satıcılarından aldığınız bir saat aynı değeri görmez. Onlar ikinci elde tamamen çöptür. Bu bir marka olduğu için bunun ikinci el değeri vardır. Ve bu teknolojik öyle akıllı bir cihaz olmadığı için yani sahibine uzun ömürlüdür, hizmet eder. 5-6 yılda bir pilini değiştirirsiniz. Yine bu yola devam eder. Yani evladiyelik bir kalite ve marka. Öyle akıllı cihazlar gibi her, her yıl yeni modeli çıkıp işte eskisini yavaşlatıyor, donuyor vesaire, şarjdır, şudur, budur. Hiç öyle problemleri yok. Bütün bunlar ışığında arkadaşlar sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Siz olsanız hangi modeli tercih edersiniz? Videonun sonuna saati bileğimde bir şekilde ekleyeceğim. O sizce nasıl durmuş? Güzel durmuş mu? Bu saat ince bilekli arkadaşlara hitap eder. Yani kalın bilekli arkadaşta şurası küçük durabilir belki. Ama burası emin olun ideal boyda. Yani mesela 1 liranın 2 katı gibi düşünebilirsiniz burayı. Şuraya 1 lira koyduğunuzda şöyle çapını 1 liranın 2 katı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kalın bilekli arkadaşlar da küçük durabilir. Ancak bileği ince arkadaşlar da tam ideal. Siz o fotoğrafı eklediğimde bunu görmüş olacaksınız. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Siz hangi modelini alıyorsunuz Casio'nun? Mesela efsane biliyorsunuz FW91 var. Asker saati diye de geçer. O bizim büyüklerimizin ve biz çocukken de takmışızdır. Ben de takmıştım. Dijital bir saattir. Ancak mekanik severler için bu tarz Casio modellerini tavsiye ederim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler diliyorum hepinize.